Merhabalar arkadaşlar, İğne Oyaları Naşide YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu görmüş olduğunuz güzel renklerimle sizlere yepyeni bir modelin anlatımını yapacağım. Kendimce uyarladım, umarım beğenir, sizler de yaparsınız. Kullandığım iplerim oğlu suni ipek iptir, dört katlısı. Instagram'dan Tesbih Örtü Dünya sayfasından güvenle alabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım modellerimden anında haberdar olursunuz. Abonelikler ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Evet, hemen modelimin yapımına geçelim arkadaşlar. Modelimin ilk aşaması bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Böyle yeşil rengimle böyle dağlar yapacağız. Kipriklerimin üzerinde çiçeklerimizi yapacağız. Şimdi arada bir tane zürafa bırakacağım. İkinci zürafamı yaptım. İkinci zürafamın içine geri dönüyorum ipimi. Yandaki zürafama şöyle yuva olarak önce alıyorum. Üzerine geri tekrardan bu şekilde dört sıra çıkacağız arkadaşlar. Şöyle inerken ayarına dikkat edelim. Şurası dört sıra olmuş oldu bakın. bir, iki, üç, dört. Hemen geri yine tekrardan yukarı alıyorum ipimi. Bu sefer bu aldığım, şu geriye aldığım ipin arasına üç tane kiprik çalışacağız. Şu boyutta üç tane kipriğimizi yapalım. üç tane kipriğimi hazırladım arkadaşlar. Şöyle ayarına dikkat edelim. Şimdi bunu yandaki zürafamın içine şöyle ipimizi şuraya dikkat ederek ipimi iyice sıkıladım. Burayı ne çok bol bırakalım ne de çok e, gerdirelim. Bu ayar yeterli.
Modelimin yeşil kısmı da bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Ben bunu biraz daha ilerleteyim arkadaşlar. Yapımı bu şekilde olacak. Çiçeklerimizin yapımıyla tekrardan geleyim. Modelimin yeşil kısmını bu şekilde ilerlettim arkadaşlar. Evet, bugünkü modelimin tamamı da bu şekilde olacak. Böyle sıralı, çıtı pıtı herkesin yapabileceği tarzda bir oyam olacak arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi hemen şu açık rengimde sıra, ondan başlayalım. Hemen şu ilk kiprimin içine ipimizi tutturdum. Yandaki kiprime geçiş yapıyorum. Hemen buraya bir tane artırma yapalım. Tekrardan yandaki kiprime geçtim. Burada üç tane zürafa sayım oldu. Ortadan artırım yaptım. Bunu geri alıyorum.
Şimdi burayı iki bir bitiriyorum arkadaşlar. Tepesini de şöyle çift düğümle batıyorum. Şimdi buraya şu tepesine ufak bir kipriğimizi yapalım. Şu yanlarına batarak aşağı ineceğiz. Şöyle kiprik yapacağız yanlarına ufak ufak şekilde. Şuraya da batalım arkadaşlar, en dibine. Çiçeğim bu şekilde arkadaşlar. Hemen bu rengimizde de bir tane yapalım. Tepesine geldim. Şimdi buraya önce bir tane kipriğimizi yapıyoruz arkadaşlar. Sonra yanlara batarak tekrardan kiprik yapıyoruz. Böyle çok da büyük olmasın. Şöyle düzeltelim şurayı arkadaşlar.
Hemen şimdi sarı ipimi aldım. Şu şuraya arkadaşlar, buraya ufak pıtırcık yapacağız bu sarı rengimizde. Hem şöyle modelime bir hava katsın, hem de şu yaptığımız kirpiklerimiz geri düşmesin arkadaşlar. Burası tutsun diye de düşündüm. Böyle diplerine de sarı rengimle pıtırcıklarımızı kondurduk. Evet, modelimin tamamı bu şekilde arkadaşlar. Ben hepsini tamamlayayım. Fiyat bilgimizle tekrardan geleyim. Bugünkü modelimin de sonuna geldim. Böyle çıtı pıtı gösterişli muhteşem bir oyam oldu. Şöyle renklerin uyumu da çok güzel oldu arkadaşlar. Ben severek hazırladım. Sizler de yapın, deneyin. Siparişlerinizi alın bu güzel modelimle. Hemen şöyle duruşuna da bakalım. Şöyle duruşuna da bakalım arkadaşlar. Evet, şimdi bu modelime bir fiyat verelim. Sıralı bir, bir model arkadaşlar. Hiçbir boşluğu yok. En az dokuz yüz T L'den başlamalı. Tabi işçiliği güzel olan arkadaşlarımız. Ortalama bir fiyat söylüyorum ben arkadaşlar. İşçiliğiniz güzelse bu fiyata yapın. Ama yeni öğrendiyseniz iğne oyasını bu fiyatlara yapmayın arkadaşlar. Ben bu fiyatımı iğne oyasını güzel yapan arkadaşlarımız için ortalama bir fiyat veriyorum.
Bugünlük de benden bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.